Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kompost nedir, nasıl yapılır, yararlar nelerdir onun hakkında konuşacağız. Öncelikli olarak kompostun içinde neler vardır? Kompostun içinde asitli olmayan meyvelerde, mesela turunçgillerden filan hariç genelde hepsini koyabiliriz. Portakal, mandalina ve benzeri şeyleri koyamayız asit içerdiği için. Şu şekilde mesela muz, elma, patates, çay posaları, ondan sonra yeşil bitkiler, şu şekilde yapraklar filan, karton parçaları, yumurta, yumurtanın kabuğu, hepsini koyabiliriz arkadaşlar. Kompost ne işe yarar? Kompost bitkilerin daha iyi büyümesini, verimli bir topraktır kompost. Daha hızlı büyümesine yarar sağlar. Kompost için bu attığımız meyveleri solucanlar, kompostun içinde bulunan solucanlar yiyor ve daha gübreleriyle yarayışlı bir toprak haline getiriyor. Biz de bu toprakları bitkilerin altına koyuyoruz. Bu şekilde bitkiler de daha hızlı beslenmiş oluyorlar. Mesela kompostun içinde solucanlara bakalım. Şurada görebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şurada görüldüğü gibi bu şekilde solucanlar şurada var. Bu şekilde kompostun içinde besleniyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta komposta solucanlar yedikçe eklememiz gerekiyor meyveleri ve yiyecekleri. Bunun takdirde böyle eklemediğimiz şekilde, hepsini bir anda yığdığımız şekilde küflenmelere falan neden olacaktır ve kompostun sağlığı için giderek kötüye gidecektir kompostun sağlığı. Solucanlarımızın kompostun içinde ürüyorlar. Üremesini nereden anlayacağız? Şu şekilde. Solucanlar ortalama olarak 6 aydan sonra üremeye başlıyor. Şu şekilde üzerlerinde halkamsı bir şekilde bir halka meydana geliyor ve bu olgunlaştıkları anlamına geliyor ve bu zamanlarda ürüyorlar. Koloniniz üremeye başladıktan sonra her ayda 2 katına çıkmaya başlayacaktır. Bu şekilde daha da hızlı üreyeceklerdir. Şu şekilde şurada da gözüküyor. İşte.
Burada görüldüğü gibi besleniyorlar. Rahatsız etmeyelim daha fazla. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu hasat şeklinde solucanlar yemeklerini yedikten sonra, sebze ve meyveleri yedikten sonra dışkılarını alt tabakada bulunacaklardır ve yiyerek üste çıkmaya başlayacaklardır. Besin üste çıktıktan sonra altta bulunan toprakları alıyoruz ve normal bir toprakla karıştırarak bitkilerin saksılarının içine koyuyoruz. Bu daha verimli bir şey oluyor. Genellikle patates, havuç gibi toprak altında yetişen bitkiler için daha da çok verimli bir gübre haline gelmiştir. Genelde hep solucan gübresi kullanılır. Bu şekilde kompost yapımını göstermiş olduk. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.